Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bahçemize geldik. İlk etapta 18 Nisan itibariyle çıkım yapan bıldırcınlarımızı kafesimizin alt kısmına koyduk. Onları gözlemleyeceğiz. Daha sonrasında da dün itibariyle yeni çıkım yapan bıldırcınlarımızı gözlemleyeceğiz. Şu an onlar evde, biz bahçedeyiz. Daha öncesinde biliyorsunuz sadece üst katı aktif olarak kullanıyorduk. Alt katta hayvanımız yoktu. 18 Nisan'da çıkım yapan hayvanlarımızı bir süre evde büyüttükten sonrasında getirip alt kata bıraktık. Gördüğünüz gibi buradalar. 17 adet. Şimdi bir miktar yemliklerine yem eklemesi yapacağım. Yem seviyesi düştü mü küçük yavru olduklarından erişimde sıkıntı yaşıyorlar. O yüzden seviyeyi biraz yüksek tutuyoruz. Böylece yem yerken daha rahat ediyorlar. Bu şekilde. 3 renkten oluşan farklı renklere sahip hayvanlarımız da var. Beyaz tonlu, Kıbrıs ve normal bıldırcın karışımı renkleri var. Burada yine Amerikan jumbolarının renginde hayvanlarımız var. Üst katta anaç hayvanlarımız mevcut. Erkek bıldırcın olarak biz bir adet Kıbrıs bıldırcını bırakmıştık. Haliyle çoğaltımlarımız da onun renk tonlarında daha çok oluyor. Gördüğünüz gibi yem seviyesi yüksek olduğunda yemekte herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Sulukları da zaten kenarda montajlı. 17 adet. Artık bunlar kendilerini kurtardılar. Kısmetse bundan sonrasında. Şu an alt taraf kapalı. Tahta var alt kısımda. O kısımdan dışarı çıkabiliyorlar. Daha da küçük oldukları için, yumurtlamayacakları için o tahtayı oraya koydum. Tahtanın üzerine basarak daha rahat yem yiyorlar. Üstteki hayvanlarımızın durumları da gayet iyi. Burada gördüğünüz gibi yumurta birikimi yapıyoruz artık maşallah. Yumurtadan yana sıkıntımız kalmadı. Hatta komşularımıza da verir hale geldik. Çocuklarımız yiyor. Onun haricinde kuluçkalık olarak kullanıyoruz. Fazla fazla var. Burada yine 3-4 ırkımız mevcut. Amerikan Jumbo. Burada Ukraynalar var, beyazlar. Sağ tarafta gördüğünüz Kıbrıs. Bayağı bıldırcın.
Alt katta da yeni yavrularımız. Şimdi evde de en son çıkan partideki bıldırcınlarımız var. Biliyorsunuz tavuklarla birlikte, tavuk yumurtalarıyla birlikte bırakmıştık onları. Dün itibariyle çıkış yaptılar. Şimdi kuluçka makinamızda onları gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kuluçka makinamızı açacağız. Seslerini duydunuz zaten. Bıldırcınlarımız çıkım yaptılar maşallah. Tavuk yumurtalarımız beklemede henüz. 2-3 günlük bir süreçleri kaldı. Kısmetse onlar da daha sonrasında çıkım yapacak. Gördüğünüz gibi genelde renk ton olarak koyu tonlu. Çünkü erkek bıldırcınımızı söylemiştim. Kıbrıs bıldırcını bırakmıştık. Tabii farklı kombinasyon renkler de mevcut. Şuradaki hayvanımız. Gördüğünüz gibi 3 renk var. Yine aynı ona benzer başka bir bıldırcınımız. Şimdi bunları yem ve su vermek için kutuya indireceğiz. Evet, küçük bir kutuya bıldırcınlarımızı çıkarttık. 14 adet. Küçük 500 ml su kapağına da su doldurdum. Suyumuz şekerli su arkadaşlar. Bir miktar şeker atıp karışım yaptıktan sonra veriyoruz hayvanlarımıza. Yaklaşık bir 3-5 gün kadar şekerli su içiriyorum. Onun haricinde normal toz yem. İlk günden itibaren yemeye başlıyorlar. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Tamamıyla koyu tonlardan oluşan yeni bıldırcın yavrularımız. Hiç beyaz tonlu, beyaz renkli yok. Bu seferki üretimimiz de bu şekilde oldu. Bundan sonraki üretimimizi kısmetse anaç hayvanlarımızı ayıracağız. Sadece beyaz Ukrayna ile Amerikan Jumbo karışımı bir ırk yapmayı düşünüyoruz. Artık o anki duruma göre kombinasyonu yapacağız. Yine kuluçka makinemize yumurtalarımızı bırakacağız. Kısmetse de çıkımlar olacak. Farklı karışık renkler elde edeceğiz. Fazla dışarıda duramıyorlar tabii ki. Soğuktan etkilendikleri zaman hareketsiz kalıp ötmeye başlıyorlar. O arada da makineye tekrar alıyoruz. Bir iki günlük süreci böyle makinede geçirmelerini sağlayacağız. Daha sonrasında büyütme kafesini alıp süreç farklı bir şekilde işleyecek. Kısmetse de bir iki gün içerisinde tavuk yumurtalarımızın da çıkımını bekliyoruz. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi günler diliyorum.